Merhaba arkadaşlar. Oksijenli solunum tepkimelerine geldi sıra. Şimdi hani fotosentezde biraz böyle karışık gelmişti size tepkimeler. Burada da ilk anda birazcık karışık gelebilir. Ama olayı anladıktan sonra göreceksiniz soru çözümlerinde aslında o kadar da zor değil. Oksijenli solunumda adı üstünde ne kullanılacak? Oksijen kullanılacak ve oksijen kullanıldığı için oksidatif fosforilasyon yapılacak ve net otuz sekiz A T P açığa çıkacak. Bunun için önce oksijenli solunumun geçtiği yapıyı bir inceleyelim ve öğrenmeye çalışalım. Biliyorsunuz oksijenli solunum mitokondride geçen bir olay. Fakat e, solunumun genel tepkimesinde glikoz artı altı oksijen, altı karbondioksit, altı su ve otuz sekiz A T P yazmasına rağmen bu glikoz direkt mitokondriye giremez arkadaşlar. Önce hangi yolu kullanması gerekiyor? Glikoliz yolunu kullanması gerekiyor. Ve glikoliz tepkimeleri nerede gerçekleş-, gerçekleşiyordu? Bütün canlılarda sitoplazmada gerçekleşiyor. Hatırlayalım. Ne oldu glikolizde? Glikoz pürüvik asite kadar parçalandı. Bu sırada hidrojenini N A D'a aktardı. Olayda iki A T P kullanılıp substrat düzeyinde fosforilasyonla dört A T P üretildi. iki N A D H iki, iki pürüvik asit, dört A T P üretildi. Net A T P kazancımız glikolizde iki A T P. Glikoliz aşamasından sonra pürüvik asit halinde, dikkat, glikoz olarak mitokondriye girmez. Pürüvik asit halinde mitokondriye girecek ve bundan sonraki tepkimelerini mitokondride gerçekleştirecek. Önce mitokondrinin yapısını bir öğrenelim. Sonra da burada geçen tepkimelere bakalım. Mitokondri tıpkı kloroplast gibi çift zarlı arkadaşlar. Dıştaki zarı ve içteki zarı görüyorsunuz. İç zarına dikkat edin. İç zar yüzeyi artırmak için bu şekilde neler yapmış arkadaşlar? Kıvrımlar yapmış. İşte bu kıvrımlara biz krista diyoruz. Yüzeyini artırması önemli. Çünkü krista dediğimiz yerde E T S elemanları var. İşte oksidatif fosforilasyonun gerçekleştiği yer burası. Mitokondrinin, e, yine krista dediğimiz bölgesinde A T P sentaz dediğimiz bir enzim var. Oksidatif fosforilasyonla işte bu enzim sayesinde A T P üretiliyor.
İçinde sıvı var. İçini dolduran bir sıvı. Bu sıvının adı matrix sıvısı ve bu sıvının içinde neler var arkadaşlar? D N A, ribozom, hatta R N A, onu da ekleyelim, var. Dolayısıyla mitokondride kendini eşleyebilen, kendi proteinlerini sentezleyebilen bir organel. Oldukça yetenekli bir organel. Bazı özellikleri kloroplasta benziyor biliyorsunuz. Dış zarla iç zar arasındaki boşluğa zarlar arası boşluk diyoruz. İlerleyen konularda bunların isimleri karşımıza çıkacak. Peki bütün canlılar oksijenli solunumu e, pürüvik asitten sonraki tepkimelerini mitokondride mi gerçekleştirir arkadaşlar? Hayır. Kimlerde farklı bir yer? Bakterilerde hücre zarının yaptığı katlantılar var. İşte bu zar katlantılarına mezozom diyoruz ve bakteride oksijenli solunumun gerçekleştiği yer mezozom. Sorularda lütfen buna dikkat. Bakteri kelimesini gördüğünüzde organel olmadığını hatırlayın. Ne hariç? Ribozom hariç. Dolayısıyla mitokondrisi olmadığı için oksijenli solunuma nerede devam ediyor? Mezozom dediğimiz zar katlantılarında devam ediyor. Bakın bu şema oksijenli solunumun genel şeması. Bu şemayı iyi anlarsanız eğer oksijenli solunumu çözmüşsünüz demektir. Özet haliyle başlayalım. Sonra aşamaları biraz daha genişleteceğiz. Üç aşamada anlatmaya çalışacağım size oksijenli solunumu. Birinci aşamamız glikoliz. İkinci aşamamız Krebs'e hazırlık ve üçüncü aşamamız Krebs döngüsü. Dikkat edin, glikoliz tepkimeleri nerede geçiyormuş? Hücremizin sitoplazmasında. Diğer iki olayımız yani Krebs'e hazırlıkla Krebs döngüsü aşaması mitokondride gerçekleşiyor. Yine mitokondrinin krista zarında E T S elemanlarımız var demiştim. E T S tepkimeleri yine mitokondrinin içinde gerçekleşecek. Şimdi glikolizi tekrar hatırlıyoruz. Glikozun iki pürüvik asite kadar parçalanmasında neler kullanılıyordu? iki A T P ve dört A T P oluşuyordu. N A D dediğimiz koenzim kullanılıyordu. Hidrojenleri tutup indirgeniyordu.
Glikolizi artık biliyoruz. İşte bu pürüvik asit nereye giriyor arkadaşlar? Mitokondriye giriyor. Mitokondriye girer girmez hemen yapısındaki karbonları, bir kısmını tabii karbondioksit olarak atıyor. Bu sırada yapısındaki hidrojenleri de yine N A D dediğimiz koenzime aktarıyor. O zaman Krebs'e hazırlık safhasında neler oldu? iki pürüvik asit, iki asetil koenzim A dediğimiz moleküle dönüştü. iki karbondioksit ve iki N A D H iki Krebs'e hazırlık evresinde meydana geldi. Asetil koenzim A burada bulunan dört karbonlu bir bileşikle birleşip altı karbonlu bir bileşik oluşturuyor arkadaşlar. Asetil koenzim A kendisi iki karbonludur çünkü. Ve Krebs döngüsü dediğimiz döngüye katılıyor. Bunun ayrıntısını biraz sonra anlatacağım ama önce özet kısmını bir öğrenelim. Krebs döngüsünde toplam altı tane N A D hidrojen tutuyor. N A D H artı H meydana geliyor. E, dört tane karbondioksit meydana geliyor. Toplamlarını yazıyorum şu anda. Bakın dikkat. iki A T P oluşuyor fakat buradaki oluşan A T P substrat düzeyinde fosforilasyonla üretiliyor. Kimin gibi? Aynı glikoliz tepkimelerinde olduğu gibi. iki A T P üretiliyor ve son olarak Krebs'te yeni bir isim karşımıza çıkıyor. F A D. Hidrojeni tutup indirgeniyor. N A D'dan başka bakın bir koenzim daha karşımıza çıktı. Sadece Krebs'te kullanılır. Dikkat! F A D görüyorsak biz o tepkimenin oksijenli solunum olduğunu anlayabilir miyiz? Anlarız. Ama N A D kullanılıyor diye kesin oksijenli solunumdur diyemeyiz. Çünkü kimde de kullanıldı? Oksijensiz solunumda da kullanıldı. Bu özet şemayı öğrendiğinizde dediğim gibi soruların çoğunluğunu çözebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi E T S'de neler oluyor? Onu da hemen kısaca söyleyeyim. Glikozu karbondioksite kadar, bakın inorganik maddeye kadar parçaladık. Burada bakın hidrojenler aşama aşama ayrıldı. Ve bu hidrojenler E T S elemanlarından aktarılacaklar. E T S elemanlarından aktarılırlarken aşama aşama ne açığa çıkacak?
A T P açığa çıkacak. Nasıl A T P fosforilasyonu bu? Oksidatif fosforilasyon, çünkü elektronları en son kime aktarıyoruz? Oksijene. Son elektron tutucu olarak oksijen görev yaptığı için biz bu fosforilasyona oksidatif fosforilasyon diyoruz. Aynı şekilde F A D da hidrojenlerini getirecek. E T S elemanlarından aktaracak. Oksijene kadar hidrojeni taşıyacak. Dolayısıyla elektronlar E T S elemanlarından geçtikçe enerji açığa çıktığı için enerjisi azalarak ilerleyecek arkadaşlar. Yani elektron oksijene geldiğinde enerjisi buraya göre en az hale gelecek. Oksijenin elektron tutma kapasitesi oldukça yüksek. Elektron çekme kapasitesi oldukça yüksek. Şimdi sayısal bir e, hesaplama yapalım. iki N A D H iki. dört hidrojen burada tutuldu. dört hidrojen burada tutuldu. E, on iki tane de burada ne yaptı? yirmi. dört tane de burada yirmi dört tane hidrojen E T S'den oksijene kadar aktarılırsa on iki tane su oluşur arkadaşlar. Hidrojenlerin oksijenle birleşmesiyle su meydana geliyor. Ama bizim genel oksijenli solunum tepkimemizde altı tane su yazmıştık. İşte bu on iki suyun altı tanesi Krebs'te ara basamaklarda kullanılıyor. Dolayısıyla çıkanlar kısmına biz altı su olarak yazıyoruz bunu. Burayı anladıysak eğer şimdi biraz ayrıntılara bakalım. Evet. Şimdi biraz önceki özet şemamızı tekrar hatırlamış olalım üzerini doldurarak. Glikoliz safhamız burası. iki A T P kullanıldı. dört A T P üretildi. iki N A D indirgenip iki N A D artı H meydana geldi. Glikolizden sonra bu aşamadan itibaren mitokondriye giriyordu. Pürüvik asit mitokondriye girer girmez burada iki tane karbondioksit oluştu. Krebs'e hazırlık evresi diyorduk bu evreye. Ve yine iki tane N A D indirgendi. iki N A D H artı H Krebs'e hazırlık evresinde de oluştu. Sonra asetil CoA ne, nereye katılıyordu arkadaşlar? Krebs döngüsü e, olaylarına katılıyordu. Biraz önce söylemiştim. Burada iki karbonlu bir bileşiğimiz var. Oksaloasetik asit.
E, dolayısıyla bu asetil KoA ile birleştiğinde altı karbonlu, pardon şu dört karbonlu oksaloasetik asit, iki karbonlu olan asetil KoA, dört karbonlu ve iki karbonlu bileşik birleştiğinde altı karbonlu sitrik asit meydana geliyor ve bu altı karbonlu bileşik Krebs döngüsünü başlatıyor. Sitrik asit beş karbonlu bir moleküle dönüşmüş. Bakın altıdan beşe inmiş. Demek ki bu aşamada ne oluşuyor? Karbondioksit oluşuyor. iki karbondioksit burada oluştu. N A D'ların iki tanesi burada indirgendi. Bir sonraki aşamada beş karbonlu bileşik dört karbonluya dönüşmüş. Demek ki burada da bir karbon çıkışı olmalı. iki karbondioksit de burada oluştu. Biraz önce özet şemamda yazmıştım size. dört karbondioksit oluşur diye. Yine bu aşamada iki N A D H iki indirgendi. iki N A D indirgendi. Substrat düzeyinde fosforilasyonla iki A T P meydana geldi. Ve bakın burada dört karbon, dört karbon. Arada bir karbon düşmesi yok. Dolayısıyla burada karbondioksit çıkışı yok. Ama ne var? F A D indirgendi. iki F A D H iki oluştu. N A D indirgendi. iki N A D H iki oluştu. Aşama aşama glikozun yapısındaki hidrojenleri N A D'lar tuttu. Neden böyle aşama aşama var? Hücre birdenbire yanmasın diye. İçindeki enerjiyi aşama aşama çıkaracak ki hücremiz zarar görmesin. Şimdi toplayalım. dört tane karbondioksit, iki, dört, altı tane N A D H iki, iki A T P, iki tane de F A D H iki meydana geldi. Biraz önceki özet şemamızı sağlamış oldu. Bunlardan Krebs'te ve glikolizdekiler substrat düzeyinde fosforilasyonla üretildiler. Ama bu N A D'daki hidrojenler tek tek E T S elemanlarından aktarılacak. F A D'daki hidrojenler de aktarılacak. E T S'de nasıl fosforilasyon yapılacak? Oksidatif fosforilasyon yapılacak arkadaşlar. Peki oksijenli solunumda enerji kazancımız kaç? Şimdi onu hesaplayalım. E T S'de bir N A D hidrojenini taşıdığında, E T S'den geçirdiğinde üç A T P'lik bir enerji kazancı meydana geliyor. Aynı şeyi F A D yaptığında ise E T S'den hidrojenini geçirdiğinde iki A T P'lik bir kazanç elde etmiş oluyor. Şimdi bakalım. Glikozdan pürüvik asite dönüşmesinde substrat düzeyinde fosforilasyonla dört A T P oluştu.
Daha sonra Krebs döngüsünde yine iki A T P'lik bir substrat düzeyinde fosforilasyonla oluştu. Toplam substrat düzeyinde fosforilasyonla altı tane A T P oluşmuş oldu. altı A T P oluştu. Diğer A T P'ler nasıl oluştu bakalım. Bir N A D'dan üç A T P elde edebilir demiştim. E T S elemanlarından geçirince iki N A D'dan iki çarpı üç altı A T P glikoliz basamağındaki N A D'lardan kazancımız oldu. Krebs'e hazırlık safhasında da yine iki tane N A D indirgenmişti. Yine bir N A D'dan üç A T P e, kazancım varsa iki tane N A D'dan altı A T P Krebs'e hazırlıktan kazancım var. Krebs döngüsünde altı tane N A D H hidrojenlerini taşıyacak E T S'den üç kere altı on sekiz A T P Krebs'te N A D'lardan karşıladığım A T P ve en son sadece oksijenli solunuma özel Krebs'te kullanılan bir koenzim demiştim. F A D. Bir F A D iki A T P kazandırıyormuş. O zaman bunu kaçla çarpmam lazım? iki F A D iki kere iki dört A T P E T S'den hidrojen geçirilmesiyle oluştu. İşte bu oluşan A T P'ler oksidatif fosforilasyonla oluştu. Kaç etti toplam bakalım. altı, on iki, otuz, otuz dört. otuz dört A T P oksidatif fosforilasyonla E T S'den geçerken meydana geldi. otuz dört, altı daha kırk. Peki bu kırk A T P'nin iki tanesi glikoliz basamağında kullanıldığı için o iki A T P'yi çıkarırsam net kazanç ne olacaktır arkadaşlar? otuz sekiz A T P olacaktır. Böylece bir glikoz için oksijenli solunumdaki net kazancımız otuz sekiz A T P. Tabii bununla ilgili değişik hesaplama soruları gelebilir. Hangi basamakta hangi olayla ne kadar A T P elde edildiğini bilmek durumundasınız. Şu basamakları bir hatırlayalım. Burası glikoliz basamağıydı. Burası Krebs'e hazırlık basamağıydı. Burası da Krebs basamağı ve elde ettiğimiz enerji kazançlarımız da bunlar.
Peki bu A T P nasıl meydana geldi? Kemiozmozis dediğimiz bir hipotez. Fotosentezde size anlatmıştım. Fotofosforilasyonun nasıl yapıldığını açıklayan bir olay vardı. Ee, burada da mitokondride yine oksidatif fosforilasyonla nasıl A T P üretildiğini açıklayan, e, hipotezimizin adı kemiozmozis. Şimdi şuradaki gördüğünüz zar mitokondrinin iç zarı arkadaşlar. Dış zarla iç zar arasında bir boşluk var demiştim ben size. Tam da şu boşluk orası. Zarlar arası bölge burası. Şimdi E T S elemanlarını bir tanıyalım. Yeni müfredatımızda bunların isimleri söylenmemiş ama belki sorularda karşınıza çıkar diye söyleyip geçivereyim ben size. E T S elemanlarımızdan birincisi N A D H redüktaz. İkincisi ubiquinon dediğimiz E T S elemanı. Üçüncüsü sitokrom redüktaz, sitokrom C ve bu da sitokrom oksidaz dediğimiz E T S elemanı. N A D hidrojeni getirdi. N A D H redüktazdan başlamak üzere elektronları E T S elemanlarından taşıyor. Elektron alan indirgenecek, veren yükseltgenecek. N A D burada N A D H redüktaza elektronunu anla-, at-, aktardığında N A D yükseltgenip geri dönecek görev yerine. Bakın yükseltgendi. Bu sefer N A D H redüktaz dediğimiz E T S elemanı indirgenecek. İndirgenme yükseltgenme şeklinde elektronlar bu şekilde taşınırken protonlar, artı yüklü protonlar bu zarlar arası bölgede toplanıyor arkadaşlar. Öyle bir toplanma ki bu artık burada bir potansiyel enerji yaratıyor zarlar arası bölgede ve buradaki hidrojenler az oldukları yere geçmek istiyorlar. Zarın içinde mitokondrinin içini dolduran sıvı matriks demiştik. Bu zarlar arası bölgeden matrikse geçmek istiyorlar. Ama geçebilecekleri tek bir kanal var. O da burası. Yani A T P sentaz enziminin bulunduğu yer. İşte bu protonlar A T P sentazın üzerinden geçerken bu enzim aktifleşiyor. A D P'ye fosfat bağlanıp A T P sentezlenmiş oluyor. Oksidatif fosforilasyon işte buna diyoruz. Nasıl A T P sentezlendiğini açıklayan bu hipoteze de kemiozmozis diyoruz. Burada bir şey, bir ayrıntıya dikkat edelim.
iki bin on beş L Y S sınavında da çıkmış bir sorudur bu. Buradaki kloroplastla mitokondri arasındaki kemiozmoziste ne fark var? Bakın burada mitokondride protonlar zarlar arası bölgede toplandı. Halbuki kloroplastın neresinde toplanıyordu? Tilakoid boşluk dediğimiz yerde toplanıyordu. Buraya da dikkat edelim arkadaşlar. Evet, oksijenli solunum tepkimelerini bitirdik. Fakat konuyu daha iyi anlamanız için e, animasyonları izlemeniz faydalı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. E, Facebook sayfamız var. FUNDAmentals Biyoloji sayfası. Buradaki oksijenli solunumla ilgili, yine diğer solunum tepkimeleriyle ilgili animasyonları izlerseniz konuyu daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.